Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte Grand RP'ye gelen yaz güncellemesiyle birlikte oyuna eklenen korsan etkinliğindeki Quest diye geçen görevlerin rehber videosuyla karşınızdayım. Evet, oyunumuza yeni bir korsan etkinliği eklendi ve bu etkinlik kapsamında da bu görevleri tek seferinde yapıp etkinlikte bulunan ödülleri almamızı sağlayan Gold Coin elde edebiliyoruz. İşte ben de bu videoda toplamda 12 tane bulunan bu görevlerin her birini nasıl yapabilirsiniz sizlere bunu anlatacağım. İlk olarak dilerseniz Grand RP'ye nasıl kaydolabilirsiniz bunu çok hızlı bir şekilde bir dakika içerisinde sizlere anlatayım. Öncelikle Grand RP oynayabilmek için PC üzerinde orijinal bir GTA 5 oyununa sahip olmanız gerekiyor. Ki GTA 5'i dilerseniz Steam üzerinden, dilerseniz Epic Games üzerinden ya da Rockstar Games Launcher üzerinden satın alabilirsiniz. Bir sonraki adımımız ise kayıt işlemi. Oyuna ekstra bonuslarla başlamak istiyorsanız videonun açıklama ve sabitlenen yorum kısmında gta5grand.com şeklinde başlayan referanslı linke tıklayarak Grand RP'nin resmi sitesine gidebilir ve bunu gerçekleştirebilirsiniz. Sitede yer alan bölmeleri kendinize göre doldurun ve yeni bir hesap oluşturun. Sonrasında da download seçeneğine basarak oyunun resmi istemcisini indirebilirsiniz. İndirme işleminin bitmesini bekleyin ve sonrasında da inen dosyaya tıklayıp basitçe next next diyerek kurulum işlemini tamamlayın. Yükleme işlemi tamamlandıktan sonra yapmanız gereken tek şey masa üstünüze gelen simgeye tıklamak ve program otomatik olarak gerekli dosyaları sizin için indirerek hazır hale getirecektir. Bu işlemden sonra da play tuşuna basıp oyunu açın ve az önce oluşturduğunuz hesap bilgilerinizi buraya yazarak oyuna giriş yapın. Sonrasında kendinize yeni bir karakter oluşturabilir ve bu Grand RP'nin devasa dünyasına adım atabilirsiniz. Eğer oyunla ya da kayıt olma ile ilgili sorularınız olursa Grand RP'nin Discord sunucusundaki Getting Help kanalından ya da kanalımızın Discord sunucusunda bulunan Grand RP özel kanallarından destek alabilirsiniz. Hepinizi oyundaki ailemize beklerim. O zaman videomuza devam edelim. Evet, dilerseniz hemen Task 1 yani ilk görevimizden başlayalım. Bu görevde oyun bizden oyundaki herhangi bir markete gidip olta almamızı istiyor. Bunun için haritanızı açtığınızda hemen dolar işaretli simgeler göreceksiniz. İşte bunlar oyundaki marketler oluyor. Hızlı bir şekilde herhangi bir tanesine gidiyorsunuz ve içerideki NPC ile etkileşime geçtikten sonra açılan sayfadan şu ana kadar göstermiş olduğum herhangi türden bir balıkçı oltasını satın alabilirsiniz. Görevi yapmak adına ucuz olan bir level'lık oltayı alabilirsiniz. Oltayı aldıktan sonra görev ekranından da görebileceğiniz üzere görev pasif olarak gözükecek ve de otomatik olarak tamamlanmış olup ödülünüz gelecektir. Gelelim ikinci görevimize ki bu görevde bizden özetle bir silah dükkanından ya da illegal marketten bir adet revolver adındaki silahı almamızı istiyor. Bunu yapabilmenin iki farklı yolu bulunuyor. Şöyle ki haritada bulunan silahçılardan da bu revolver silahını satın alabilirsiniz. Fakat buralardan silah alabilmek için bir silah ehliyetine ihtiyacınız bulunuyor. Bu silah ehliyetini de nasıl alabileceğinizi kanalda daha önce bir videoda anlatmıştım. O videodan bilgi alabilirsiniz. Alternatif olarak bunlarla uğraşmayıp hemen haritada şu ana kadar göstermiş olduğum yer olan illegal markete giderek silahı buradan da temin edebilirsiniz. Buraya geldiğinizde çeşit çeşit tezgahlar göreceksiniz. Herhangi bir tezgaha gelip içerisinde revolver silahının olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Ki bu silahı aşağı yukarı 10.000 dolar seviyelerinde bulabilirsiniz. Silahı satın aldığınızda yine etkinlik ekranından da kontrol edebileceğiniz üzere görev tamamlanmış olacaktır. Üçüncü görevimize geldiğimizde ise bu görevde bizden korsan gemisi yerleştirmemizi istiyor. Bunu yapmak için ise etkinlik ekranına geldiğinizde hemen sağ alt tarafta yer alan Get seçeneğine tıklıyorsunuz. Sonrasında envanterinize bir gemi gelmiş olacaktır. Bu gemiye tıklayıp use diyorsunuz ve başka oyuncuları engellemeyecek şekilde müsait bir yere mouse'unuzun sol klik tuşuna basarak gemiyi yerleştiriyorsunuz.
Bu işlemi yaptığınız anda bu üçüncü görevde tamamlanmış olarak gözükecektir. Gelelim sıradaki dördüncü görevimize ki bu görevde bizden özetle 30 adet perch yani levrek balığını tutmamızı istiyor. Hatırlarsanız zaten ilk görevde bir olta almıştık. Dolayısıyla bu görevi bu oltayla kolayca yapabilirsiniz. Bunun için haritadaki şu an ekranda da göstermiş olduğum herhangi bir balık tutma yerine gidin. Sonrasında buraya geldiğinizde ekranda da gözüken etkileşim tuşu olan E tuşuna basılı tutarak bu balık tutma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bu şekilde toplam 30 adet perch balığını tutmanız gerekiyor. Gelen balıklar rastgele olduğu için bu işlem için 5-10 dakikanızı ayırmanız gerekebilir. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Toplamda 30 tane perch balığını yakaladığınızda da görev başarıyla tamamlanmış olacaktır. Bir sonraki görevimiz olan 5. göreve geldiğimizde ise oyun bizden arenaya gidip toplamda 5 kişiyi indirmemizi istiyor. Bunun için ilk olarak haritanızı açın ve şu ana kadar da göstermiş olduğum arenaya gidin. Sonrasında arenaya geldiğinizde içerideki NPC ile etkileşime geçin ve karşınıza çıkan ekrandan içerisinde katılımcısı da olan dilediğiniz herhangi bir odaya girin. Odaya girdiğinizde karşınıza çıkan kişileri vurmanız gerekiyor. Toplamda 5 kişiyi vurduğunuzda görev başarıyla tamamlanmış olacaktır. Gelelim 6. görevimize ki bu görevde oyun bizden 2 adet odun düşürmemizi istiyor. Bildiğiniz üzere bu odunları da odunculuk mesleği yaparken kestiğimiz ağaçlardan rastgele olarak düşürebiliyoruz. İlk olarak haritanızı açın ve şu ana kadar da göstermiş olduğum Sawmill diye geçen yere gidin. Sonrasında buraya geldiğinizde sarı dairenin içerisine giriş yapıp göreve başlayın. Burada şöyle bir parantez açayım. Mesleği oyunda ilk kez yapıyorsanız bu görevi yapabilmek için meslekte ikinci seviyeye gelmeniz gerekiyor. Zira ikinci seviyede bu ağaç kesme işini yapabiliyoruz. Eğer meslekte ikinci seviyedeyseniz de o halde haritanızdaki sarı noktaları da takip edip ağaç kesme işlemini yapıyorsunuz. Her ağaç kesme işleminden sonra rastgele olarak odun düşürme şansınız bulunuyor. Bu işlem şansınıza bağlı olarak hemen ya da aşağı yukarı 10 ila 15 dakika kadar sürebilir. Dolayısıyla iki tane odun düşürene kadar ağaç kesme işlemini yapmalısınız. İki tane odun düşürdüğünüzde ise görev tamamlanmış olacaktır. Geldik 7. görevimize ki o da çadır kurmak. İlk olarak haritanızı açtığınızda şu ana kadar göstermiş olduğum dolar simgesi olan herhangi bir markete gidin. Sonrasında içerideki NPC ile etkileşime geçip market arayüzünü açın. Buradan da yine şu an ekranda göstermiş olduğum tent adındaki çadırı satın almanız gerekiyor. Satın aldıktan sonra envanterinizi açın ve çadıra tıklayıp use deyin. Son olarak da başka oyuncuların geçişini engellemeyecek şekilde müsait bir yere çadırı kurun. Bunu yaptığınız takdirde de bu 7. görevde başarıyla tamamlamış olacaksınız. Bir sonraki görevimiz olan 8. göreve geldiğimizde ise bu görevde bizden Oil Well diye geçen petrol çıkarma yerlerine gidip 30 adet benzin çıkarmamızı istiyor. İlk olarak haritanızı açın ve şu an ekranda göstermiş olduğum rengi kırmızı olmayan herhangi bir petrol çıkarma istasyonuna gidin. Sonrasında buraya geldiğinizde etkileşim tuşuna basıp petrol çıkarma arayüzünü açın. Sol alt tarafta bulunan petrol seçeneklerinden gazolin yazan seçeneğin seçili olduğundan emin olun ve yukarıdaki yuvarlakların içine mouse'unuzla basılı tutarak petrol çıkarın. Her 4 çubuğu doldurduğunuzda bir adet varil elde ediyorsunuz. Bu şekilde toplam 30 varil elde ettiğinizde de görevi başarıyla tamamlamış olacaksınız. Gelelim 9. görevimize ki o da Port Wine 666 adındaki içeceği içmek. Bunun için haritanızı açın ve şu an ekranda da göstermiş olduğum şekilde bar simgesi bulunan herhangi bir bara gidin. Sonrasında içerideki NPC ile etkileşime geçin ve hemen ikinci seçenek olan Port Wine 666 adındaki içeceği satın alın. Görev için bir tane satın almanız yeterli oluyor. Son olarak envanterinizden bu içeceğe tıklayıp use diyerek için. Böylelikle bu 9. görevi de başarıyla tamamlamış olacaksınız. Geldik 10. göreve ki bu görevde de Quarry diye geçen yerlere gidip 5 adet emerald düşürmeniz gerekiyor. Bu görevi yapabilmek için bir kazmanız olması gerekiyor ki bunu da oyundaki herhangi bir marketten satın alabilirsiniz.
Sonrasında haritanızı açın ve şu ana kadar göstermiş olduğum quarry diye geçen mekanlardan herhangi birine gidin. Sonrasında buraya geldiğinizde hemen ekranda beliren E tuşuna basılı tutarak kazı işlemi yapın. Yaptığınız her kazı işlemi sonrasında rastgele olarak bir maden türü çıkarabiliyorsunuz. Sizin çıkarmanız gereken maden türü yeşil simgesi bulunan emerald. Toplamda 5 adet emerald çıkardığınızda da bu görevde başarıyla tamamlamış oluyorsunuz. Geldik 11. görevimize. Bu görevde de oyun bizden bir tane hazineyi toplamamızı istiyor. Bu hazine ise haritamıza işaretlenmiş durumda. Ki tam olarak konumunu da yine şu ana kadar yansıtmış olduğum şekilde görebilirsiniz. Bu konum hemen şehirdeki Luna Park'ın alt tarafında kalıyor. Konuma geldiğinizde hemen yerde bir sandık göreceksiniz. Sandığın üzerine gittiğinizde de hazineyi almış oluyor ve böylelikle de görevi de başarıyla tamamlamış oluyorsunuz. Ve gelelim sonuncu görevimize ki bu görevde de oyun bizden bir yeraltı mağarasına gitmemizi istiyor. Yine önceki görevde olduğu gibi bu görevde de gitmemiz gereken yer haritada işaretlenmiş durumda. Bu görevde derin dalış yapacağımız için ilk olarak haritada işaretlenen konuma değil, şu an ekranda göstermiş olduğum ve dalış kıyafetini giyebileceğimiz yere gidin. Sonrasında buradaki NPC ile etkileşime geçip hemen ilk seçeneği seçerek 1000 dolar karşılığında üzerinize dalış kıyafetini giyin. Son olarak da az önce haritanıza işaretlenen konuma yüzerek gidin. İşaretlenen konum şu an ekranda gördüğünüz şekilde bir yer oluyor. Karakterinizi buraya geldiğinizde görev otomatik olarak tamamlanmış olacak. Hatta görev sayfasından kontrol ettiğinizde de görevin pasifleştiğini görebilirsiniz. Evet, böylelikle Grand RP'ye gelen bu korsan etkinliğinde bulunan quest görevlerini nasıl yapabilirsiniz? Hep birlikte bunu öğrenmiş olduk. Böylelikle videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umuyorum ki bu video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.